Ve tabii örgüt yöneticilerinin açıklamalarından da önümüzdeki günlerde silahsızlanma süreci için önemli ve tarihi bir adım daha atmaya hazırlanıldığını bizimle paylaşılan bilgilerden de görüyoruz. Yani bize bu soruları soranlara buradan tekrar ediyorum. Şöyle diyebilirim. Evet, yeni bir aşamaya geçiyoruz. Bu yeni aşamaya geçişte bizimle paylaşılan bilgilere göre önümüzdeki bir hafta içerisinde bir takım adımlarla birlikte tarihsel bir ana hep birlikte tanıklık edeceğiz. Yine bizimle paylaşılan bilgilere göre bunun mekansal olarak da çok soru geliyor. Buna ilişkin pek çok da haber var. Bunları doğrudan teyit etme imkanımız ancak tarafların yapacakları açıklamalarla mümkün olabilir. Biz DEM Parti olarak bize sizlerle, bizimle paylaşılan bilgileri paylaşabiliriz ancak takdir edersiniz ki. Irak Kürdistan bölgesinde olması planlanan bir tarihi adım ve bu adımda kongre kararlarının gereğine uygun bir şekilde yapılacak.